Merhaba arkadaşlar, Sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı oyuncumuz Altın Avruz'un yepyeni muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videoları hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın kanalımı izlemeye kalın. Kanalım,